Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. Radyo Tiyatrosu Kazıklı Voyvoda. Tarihin gizem perdesi Aragaz'da açılıyor. Zor rollerin güçlü aktörü Kadir Çöpdemir. Güçlü rollerin zor aktörü Pascal Nouma. Kazıklı Voyvoda. Her hakkı saklıdır. Çalanı, çırpanı, izin almadan alıp yayınlayanı Allah bildiği gibi yapsın.
Kazıklı Voyvoda ya da asıl adıyla Vlad Tepeş, 15. yüzyılın gördüğü en büyük zalimlerden biridir. Kendisi Eflak Bey'in oğluydu. Psikopat eğilimleri vardı. Daha küçük bir çocukken yakaladığı sineklerin kanadını koparır, onları iğneye geçirirdi. Babası Kazıklı Voyvoda'nın bu korkunç hallerinden çok tırsardı.
Oğlum Vlad, dersini çalıştın mı?
Ya sen ne diyorsun baba ya? He? Ne dersi ya?
Oğlum bak, veli toplantısına beni çağırdılar. Derslerin çok kötüymüş.
Ya baba ben okumak istemiyorum ya. Beni bir rahat bırak ya.
Oğlum bak, 15. yüzyıldayız. Dünya çok değişiyor. Okumazsan adam olamazsın. Türkler tepemizde. Azrail gibi bekliyor lan.
Ya bana ne ya, ben Türk değilim ki. Ben Macarım dayı.
Oğlum sen nasıl bir salaksın lan? İnsan babasına dayı der mi? Mal!
Baba ben ders çalışmak istemiyorum. Counter Strike oynamak istiyorum ben ya.
O ne lan?
Böyle herkesi öldürüyorsun. Önüne gelene bomba atıyorsun babako.
Aferin. Adam olamayacaksın ama iyi bir kral olacaksın.
Bütün dünyayı öldürmek istiyor. Ama böyle işkence ederek öldürmek istiyorum.
Aferin. Aferin. Sen harbiden büyük bir kral olacaksın.
İnsanlara gazığa oturtmak istiyorum baba.
Güzel. Aferin. Aferin. İşte bu, işte bu. Gerçek bir kral böyle olur. <coughs>
Seni öldürüp tahta geçmek istiyorum baba.
Bravo, bravo. Ben de öyle yapmıştım. Gerçek bir kral böyle yapmalı.
O zaman kusura bakma baba.
<coughs> Aferin, aferin, işte bu. <coughs>
Baba sen harbi moronsun yalnız baba.
Aferin, aferin. Kesin.
Aragaz.
Asıl adı Vlad Tepeş olan Kazıklı Voyvoda tahta geçince ilk işi ekonomik alanda bazı tedbirler almak oldu.
Bana ekonomiden sorumlu Denyo'yu çağırın lan çabuk.
Kaza mı geçireceğiz? Normal görüşme mi?
Kazık da hazır olsun, ne olur ne olmaz.
Derhal.
Kazıklı Voyvodam, ben emretmişsiniz.
Gel bakalım gel, ekonominin durumu nedir lan?
Kazıklı Voyvodam, ekonomi çok dandik. Türkler Rus uçağını vurdu.
Ne diyorsun lan sen, ne uçağı, uçak ne?
Vallahi efendim böyle uçan bir alet çok hızlı gidiyor. Tepeden ne bileyim bomba atıyor. İşte acayip bir şey.
Ya neyin kafasını yaşıyorsun oğlum sen, 15. yüzyıldayız lan.
Vallahi o kadar geri kaldık ki dünya çok ilerledi. Biz hala kılıçla falan takılıyoruz. Çok geriyiz çok.
E o zaman ekonomiyi canlandırak inşaat işine mi girelim lan? Gazı verelim mi gazı?
Çok geç. Türkler inşaat işinde tüm dünyada tekel oldular voyvodam. Her yere bina diktiler. Dünyada ev yapacak avuç içi kadar yer kalmadı.
Yapma ya, ne yapacağız?
Beni geçirmek için hazırladığınız kazığı görünce aklıma geldi. Ticarette diyorum biraz fiyatları arttırsak. Mesela siz dükkan açsanız, yeni fiyat politikamızı bizzat tatbik etseniz.
Aferin lan, iyi fikir bu bak. Ama ne dükkanı açacağız?
Kendinizi hangi sektöre yakın hissediyorsunuz?
Bakayım bir düşüneyim lan. He, bayan üstüne bir şey açacağım. Butik gibi olsun mu lan?
Vallahi güzel. Hemen ticaret sicile gidiyorum ben.
Dur dur dur, acele etme. Seni hafiften bir kazığa oturtalım ya.
Ya ben şimdi gelmeden önce oturmuştum voyvodam. Şimdi almayayım ya.
Ama daralırım bak, gözünü seveyim, ucundan azıcık.
Vallahi efendim akşam evde kaza oturamıyorum. Hanım çok kızıyor. Yine dışarıda mı kaza oturdun diyor.
Ya buradan kazığa oturtmadan gitmek yoktur ya. Lütfen bak, ısrar ediyorum ya.
Ne yapalım, iki seans oturalım o zaman.
E tabi tabi. Hatta ben de biraz kazığa oturayım ya.
Siz de iyice kafayı yediniz kazıklı voyvodam.
Bana kafayı Türkler yedirdi dostum.
Nasıl oldu bu iş?
Yıllar önce babam beni bir anlaşma gereği teminat olarak Türklere verdiydi. O zamanlar 12 yaşındaydım. Türkler beni alıp İstanbul'a götürdü.
Efendim bu delikanlıyı ne yapacağız?
Abi bu Eflak Bey'in oğlu Vilat. Babası bizi adam edin diye gönderdi bunu. Çırak verin bir yere, para kazanmayı öğrensin.
Ve beni çırak olarak Mahmut Paşa'da pardüsü satan bir dükkana verdiler. Evet ablacım, pardüsüler burada ablacım, buyurun ablacım. Pardüsü ablacım. Bayan pardüsü düşünür müsünüz ablacım? Pardüsüler burada ablacım. Geç ablacım, gir ablacım. Pardüsü ablacım, gel ablacım.
Merhaba, sizde mor pardösü var mı?
Yok, mor pardüsü mü? Yok ablacım, mor pardüsü olur mu ya?
Ha, bana mor pardösü lazım ama.
Öteki dükkanlara bak ablacığım.
Lan çırak!
Buyur usta.
Lan oğlum müşteriye yok denir mi lan? Tüh, Allah kahretmesin seni ya.
Ama mor pardösü sordu, bizde yok usta.
Oğlum var diyeceksin lan, var diyeceksin ya. Morun bütün renkleri var diyeceksin ya. Müşteriyi içeri çekeceksin. Biz ona laciverti mor diye kastıracağız oğlum ya. Bu kadar salak mısın?
Pardösü satan dükkanda çok barınamadım. Kapalı çarşıda çakma bayan çantası satan bir dükkana geçtim.
Chicos chicos çıkacağız. Bambinos. Bonjour, ça va? İzgara tava. <laughs> Buyurun, çanta. Bütün ünlü markalar. Yes madam. Natürlich. Buyurun. Duydum lan. Böyle yapacağım.
Abi sen ne dedin ki şimdi sen he?
Önemi yok. Oğlum sempatik ol. Kadın müşteri sempati sever. Tatlı dil sever.
Ya abi biz sahte çanta satıyoruz, başımız belaya girmesin ya.
Oğlum sen harbiden salaksın. Oğlum neyin sahtesi yok? Bu ülkede var ya her şey sahte zaten.
Aragaz.
Türklerin arasında şunu öğrendim. Yırtmak için her yol mübah. Bütün Türkler bir şekilde yırtmaya çalışıyorlar. Ama yırtmak nedir diye sorduğun zaman net bir cevapları yok. Genelde zengin olmak, çok para kazanmak. Onlar için yırtmak bu. Bu anlama geliyor. Onların yanında takıla takıla ben de ticaretin <laughs> oldum, af buyur.
Vay be voyvodam. İyi de peki kafayı nasıl yedin?
İstanbul'da 2 sene yaşa, psikopatın kralı olursun oğlum. Özel bir şey yapmana gerek yok ki ne zaten.
Efendim, Türk Sultanı'nın elçisi geldi.
Hah buyur. Gene ne istiyorlar acaba ya? Alın içeri, alın. Gelsin bakalım, gelsin.
Türk Sultanı'nın elçisi.
Merhaba Kazıklı Voyvoda. Ben Türk Sultanı'nın elçisiyim. Güneşli bir eflak gününden hepinize sevgiler, saygılar. Habadülülöp top top dirilololololop top top sabah.
Bak gördün mü? Bu da yemiş kafayı. Buyur kardeş, ne istiyorsun sen?
Ben vergi memuruyum. Vergi levhanızı görebilir miyim?
Buyur işte vergi levhamız aha.
Arkadaşım bu ne? Matrahsız yazıyor burada. Matrak mı geçiyorsunuz sen bizimle?
Ya ben tahta yeni geçtim babako, o yüzden ya.
Aklını alırız voyvoda. Her şeyimizle oyna, vergimizle oynama.
Arkadaşım sürekli vergiye zam yapıyorsunuz ama bu nedir lan bu?
Bizim olayımız bu canım. Kafamıza göre vergi salarız, sonra esnaf ödeyemez, af çıkarırız. Sultanım sana kıyak yaptı. Önceki vergi borcunu taksitlendirdik. 5 taksitle ödeyebilirsin. %30 faiz işler yalnız.
Ya sultana selam söyle, vermiyorum lan artık vergi mergi. Ödemiyorum hiçbir şey ya. Bunu alın gazığa otur. Gazığı çıkarmadan Türklere geri gönder.
Kazıklı Voyvoda vergi zammını kabul etmediği gibi elçiyi de kazığa oturttu.
Hayırlısıyla butiği açtık. Bakalım hasılat nasıl olacak.
İyi günler.
O ilk müşteri geldi. Buyurun hanımefendi.
Sizde nunik var mı?
Nunik? Nunik nedir efendim?
Aa, sen nasıl satıcısın ayol? Nunik işte.
Tunik olmasın o.
Tamam, tunik de olur.
He, ne renk?
Siklamen?
Siklamen ne lan?
Aa, siklameni bilmiyor musun?
Ablacığım siklamen diye bir şey yok bizde ya. Siyah var, siyah olur mu?
Aman başka dükkandan bakayım ben. Sen daha siklameni bilmiyorsun.
Kazıklı Voyvoda'nın ticarette ilk günü hiç de parlak geçmemektedir.
İyi günler.
Buyurun abicim, dükkanı yeni açtık. Siftah sizden, bereket Allah'tan inşallah, buyurun.
Yok kardeş ya. Ben adres soracağım. Buralarda Gülşen eczanesi varmış. Nerede acaba?
Gülşen Eczanesi, vallahi bilmiyorum abi.
Sen nasıl esnafsın?
Ya hadi kardeşim, hadi daha siftah yapmadı. Yürü git lan, Allah Allah.
Tüh, esnaflık da bitmiş.
Bu bluzun beyazı var mı?
Var.
Siyahı var mı?
Var.
Peki lacivert bir beden küçüğü var mı?
Var.
Mavisinin slim fit olanı var mı?
Var.
Yeşilinin göbeği açık olanı var mı?
Var.
Kırmızının degajesi açık olanı var mı?
Var.
Morunun üstüne yeşil puantiyeli olanı belden sıkmalısı var mı?
O da var.
Bilemiyorum.
Neyi?
Yani tam istediğim gibi bir şey yok.
İstediğiniz nedir canım sizin ya?
Yani ben onu da bilemiyorum da.
Ben biliyorum canım, ben biliyorum. Sen gel şöyle tezgahın arkasına gel bir.
Aa, niye?
Gel sen gel, senin ne istediğini biliyorum ben. Tezgahın arkasına o istediğinden vereceğim sana, gel.
O günden sonra Kazıklı Voyvoda'nın adı Kazıkçı Voyvoda'ya çıktı. Kazıklı Voyvoda gelen giden müşterinin saçmalıkları yüzünden kafayı yedi. Geleni geçeni kazıklamaya başladı. En sonunda kendi de bir kazığa oturup rahat etti. Ya ya işte böyle. İlginç tabii.
Aragaz.